İhtiyarın freni kaynattık. İhtiyar yine düştü yollar arkadaşlar.
Herkese selamlar arkadaşlar. Ben ERSİN CAN. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Bizler de iyiyiz. Yine dop dolu bir günle zeytin bahçemizdeyiz. Geçen gün çift sürerken ihtiyarın sol fren kaynak yerine kırılmıştı. Onu kaynattım. Sonrasında zeytinlerimize kurt ve kırmızı örümcek ve gübre desteği, potasyum nitrat atıyoruz arkadaşlar. İki bahçemizi atmıştık. Şimdi siz onları izleyin arkadaşlar. Biz ilaç atmaya devam ediyoruz. İyi seyirler.
Arkadaşlar şimdi ihtiyarın sol freni kaynatacağız. Kaynak makinesini hazırladık. Sonra da ilaç atımına gideceğiz.
İhtiyarın frenini yaptıktan sonra arkadaşlar zeytinimize ilaç atmaya başladık arkadaşlar. İhtiyarın freni kaynattık. İhtiyar yine düştü yollar arkadaşlar. Emektarımız, ihtiyarımız. Şimdi zeytinlere yine kurt ilacı ve gübre takviyesi yapıyorum arkadaşlar. Kırmızı örümcek. Hava çok kurak gidiyor. Tozlu olduğu için kırmızı örümcek olur arkadaşlar. Kırmızı örümcek olmuyor diye iddia eden arkadaşlar var. Onlar nemli bölgelerde olmuyor. Maalesef bizim bölge Ege bölgesi ve Denizli kurak olduğu için tozlu, çok tozlu iklim olduğu için kırmızı örümcek oluyor, gözüküyor. Çünkü ben bunu zeytin yapraklarının şekilsiz ve tanelerin şekilsiz, bazen çok şekilsiz taneler oluşuyor. O şekilsiz tanelerden anlayabiliyorum. O yüzden sadece kurt ilacı değil, kırmızı örümcek de kullanıyorum ilacını. Kaliteli, düzgün ürün yetiştirebilmek için mecburen bunları yapmak zorundayız. Ben de işte isterim ki hiç ilaçsız ürün üreteyim ama mümkün değil. İmkansız gibi bir şey arkadaşlar. Çünkü iklimler artık eskisi gibi değil. Ben çocukluğumda hatırlıyorum yani. Çocukluğum derken 10-15 yaşlarındayken hiç ilaçsız derken bir göktaşı falan, hani bordo bulamacı atarlardı babamlar. Öyle ürün yetiştirirdik. Ve ürünler çok aşırı tane, yani kalibre olarak büyük olurdu. Artık o mümkün değil. Şu anda yapamıyoruz arkadaşlar. İklimler değiştikçe zararlar artıyor. Dediğim gibi kırmızı örümcek, Zeytin güvesi, sap kurdu çok aşırı arttı artık. Mecburen ilaç kullanıyoruz arkadaşlar. Ama kullandığımız ilaçlar kalıcı değil. Zararları yok ettikten sonra, kovduktan sonra belli bir süre sonra zaten etkisini yitiren ilaçlar. Etkisini yitiren ilaç olduğu için hani bir zararlılığı yok yani. Biz kendimiz de aynı ürünleri tüketiyoruz. Bu bahçemizde 35 tane marzalya ağacımız var. Eskiden çok iri taneler olurdu. Şu anda hani bu bahçe yaklaşık bir 20 yıllık falan. 20-25 yıllık falan. 25 yıllık, evet. Bir sene sert bir budama yaptık. Seneye artık taneler büyür marzalyalarında. Genellikle güzel oluyor. Yani üzümleri sıkıntı yaşamıyoruz ama marzalyalar aşırı budanmadığı için 2-3 yıldır bayağı bir verim düşmüştü. Artık seneye toparlar kendini diye düşünüyorum arkadaşlar. Burası Eşek Kurt Deliği olarak geçiyor arkadaşlar. Mevki olarak öyle biliniyor. Burası toplam bir 14-15 dönüm falan anca. Buraya yakın bir parçamız daha var arkadaşlar. Orası Duzla mevki olarak geçiyor. Orada da bir 7-8 dönüm gibi bir yerimiz var. Oranın ilaçlamasını yapacağız. Daha sonra en büyük zeytin bahçemize geçeceğiz. Orası da bayağı büyük kervan alanı, Akyer olarak geçiyor orası. Mevki olarak. Orada toplam 1300 tane falan ağacımız var aşağı yukarı. Orayı 2018'de dikmiştik. Oraya daha çok sulama imkanımız oluyor. Hani su kaynağımız olduğu için hani burada maalesef su kaynağımız yok. Var da şöyle söyleyeyim, çok az, hani iki haftada falan anca sulayabiliyoruz burayı. O şekilde arkadaşlar.
Bu zeytin bahçemizi diktiğimizde daha ben hani bırak zeytin götürmeyi, zeytine diktiğimiz kazıkları anca taşıyabiliyordum yani, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Hani bayağı zeytinlerin yaşı yerinde yani. Zeytin kazıklarını anca taşıyabiliyordum. Zeytinlerin dikildiğinde arkadaşlar. Zeytini yetiştirmek, üretmek zor bir zanaat. Bunu çok iyi biliyorum hani. Çocuk yaştaydım. Bunların dikildiğinde daha kaç yaşındayımdır? 8 yaşında falan ancaydım. 7 bilemenin 8, 8, evet 8 falan da herhalde. 8 yaşındaydım. Daha sonra yıllarca bunun içine arkadaşlar tütün diktik. Hep hayalimiz hani bir gölgesine oturur muyuz, oturabilir miyiz diye hayal ederdik tütün kırarken. Hani bir tane tütün şişini koyduğumuzda sevinirdik hani bazı ağaçlar büyüktü. <coughs> Tütün şişini koyduk. Hatta derdik hani hayal ne derdik? Sıcak, malum gölgede yok. Sıcak tütün kırıyoruz. Derdik hani gölgesine oturabilir miyiz? O büyük diye yetişir mi diye hayaller kurardık çocukken. Ama maşallah Allah izin verdi. Zeytinlerimiz büyüdü, gelişti. Meyvelerini hasat ediyoruz.
Bak benim yarım kadar çubuk oldu. Yarı boyum kadar. Tekerlek kadar.
Arkadaşlar şu anda ikinci bahçemize geçtik. Burası da belirttiğim gibi 7-8 dönüm gibi. Burada 100 civarı ağaç var. Diğer bahçemizi bitirdik. Şu anda ikinci depoyu doldurduk zaten. Burada da zeytinler gayet güzel gözüküyor. Bu bahçemizi biraz arkadaşlar soğuk vurdu. Zeytinler yeni yeni kendine geldi. Çok güzel meyve tutan ağaçlarımız var. Tam istediğim kıvamda seyrek. Hani çok seyrek olanlar da var. Yapacak bir şey yok. Soğuk vurduğu için hani hoyrazını almadı burası. O yüzden seneye toparlar diye düşünüyorum artık. Sert bir budama yapmıştık bu sene. Onun da etkisi var tabii ki de. Soğuk vurdu bu bahçemizi. Diğer bahçelerde bir sıkıntımız yok. Sadece bu bahçede soğuktan etkilendi yani zeytinlerimiz. Meyve tutumları gayet güzel. Bu bahçemizde nereden baksan bir 20 yaşında rahat vardır. En geç bahçemiz. Şimdi birazdan gidecek olduğumuz zeytin bahçesi. Orası daha 7 yaşında. Küçükten büyüğe doğru ilacımızı atıyoruz arkadaşlar.
Şimdi Akyer'de çok zeytin olan yerdeyiz arkadaşlar. Üçüncü depo ilacımızı kattık. Üçüncü depo atıyoruz şu anda. Hafif bir rüzgar var arkadaşlar. Diğer iki bahçemizi attık. Şimdi üçüncü depoyu atıyoruz burada. Büyük ihtimalle bundan sonra bir depo daha atarız. Çünkü 4 depo gidiyor. 600 litrelik 4 depo kullanıyoruz burada. Zeytinlerimiz anca yetiyor. Güzel bir manzara arkadaşlar. Zeytinlerimizin gayet iştahı yerinde. Güzel gözüküyor. Hafif rüzgar var. Rüzgar olması daha iyi olacak ama yapacak bir şey yok. Belirttiğim gibi arkadaşlar, kurt ve kırmızı örümcek ilacı atıyoruz. Bölgemiz bizim kuru ve tozlu olduğu için kırmızı örümcek zaman zaman gözüküyor. Bu zeytin tanelerinden ve yapraklarından belli oluyor zaten olup olmadığı. Seçebiliyorsun yani. Malum tam zaman şu anda tane büyümede kurtla mücadele yapmamız gerekiyor. Saptan kurt girerse zeytini döküyor. Şu anda dökmese bile tam olgunlaşma erme aşamasında çok erkenden dökülme başlıyor arkadaşlar. Bu demek oluyor ki zeytinlerimize kurt girmiş demek oluyor arkadaşlar. Zeytinin hepsi ermeden başlıyor dökülmeler. O dökülenler kurtlu olanlar dökülüyor arkadaşlar. Geçen yıl yaşadık bunu. Geçen yıl vardı kurtlanma. Çok erkenden şöyle söyleyeyim, dörtte biri olgunlaşmadan dökülmeler başladı. Bu kurtlanmadan dolayı çoğu çiftçi bunu erkenden olgunlaştı diye, kurt dökecek diye erkenden hasat etti. Biz tabii zamanını bekledik ama birçok kişi erkenden hasadını yaptı arkadaşlar.
Arkadaşlar, ilaçlamamızı bitirdik. Videomuzun burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir manzara. Buldan gözüküyor. Sarayköy Ovası gözüküyor. Çok güzel bir manzara. Yarım ay var. Çok güzel. Arkadaşlar, bugün zeytinimizi ilaçladık. 4 topa ilaç attık. Zeytinlerimiz daha güzel gelişsin diye. Arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olup paylaşmayı lütfen unutmayın. Bildirimleri tüm haline getirseniz çok sevinirim. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Biz bu işi, çiftçiliği gönülden yapıyoruz arkadaşlar. Severek. Saatin hiçbir önemi yok. Saat 9.30 olmuş. Daha tarladayız biz. Akşam oldu, hava karardı. İşlerimizi yetiştirmek için çabalıyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere bir dahaki sonraki videolarımızda.